Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki tane tarifle geliyorum. Ne tarifi? Kurabiye, bir fındıklı kurabiye, bir de portakallı kurabiye. İnşallah bu tariflerimi de beğenerek izleyeceksiniz. Şimdi gelelim tarifimize. Bir su bardağı limon portakal suyunu sıktık. Bu sıktığımız portakal suyuların iki taneden çıktı benim. Kabuklarını rendeledik. Şöyle yanaşayım biraz size karşı. Bir su bardağı klasik pudra şekeri. Onu da bıraktık. Bir tane karbonat. Olmazsa olmaz yani bu karbonat. Bu portakal kurabiyede muhakkak olması lazım. Bir tane kabartma tozu. Bir tane vanilin. Kokusu gelsin diye. 125 gram margarin. Yine unuttum arkadaşlar. <laughs> Ne olacak benim halim bilmiyorum. Yarım su bardağı da sıvı yağ. Şöyle onu da bıraktık. Şimdi 3 tane yumurta koyuyoruz. 3 yumurtanın yalnız 1, 2, üçüncünün sarısını koyacağız sadece. Beyazını üstüne çünkü bir şeyler bastıracağız. İkisini tam, birinin sarısını birinin beyazını ayırıyoruz. Çünkü üstüne bir şeyler koyacağız. Bunun içine ben arkadaşlar 2 yemek kaşığı dolu dolu nişasta koyuyorum. Buğday nişastası, mısır nişastası hiç fark etmez. Nişasta olsun yeter. Şimdi bunları iyice yoğuracağız elimizle. Mecbur elimizle yapacağız. Çırpmayı istemiyorum çünkü elimle karıştırmak istiyorum. Şöyle bakın. Şöyle bir sos kıvamında oldu. Daha ununu vermedik bunun. Sadece sıvı ve nişastasını verdik. İnşallah beğenerek yapıp yiyeceksiniz. Şimdi bunu ölçüyoruz. Bunun hamuru oldukça sıvı olacak. 1 su bardağı un. İkincisi oldu. Biraz yoğuralım. Normalde 4 bardak alıyor ama şöyle portakalın bol zamanı. Şöyle 3 tane koyduk dolu dolu. Şöyle 4. su bardağı girdi. Hamurumuzu topluyoruz.
Beşinci unumuzu da aldı. Ne oldu? Toplamda 5 bardak oldu unumuz. Biraz daha koyu ama hamurdan da yumuşak olacak. Katı hamurdan. Şimdi ben bunu iyice yoğurup geliyorum. Evet arkadaşlarım, hamur bu. Kekten bir katı, normal hamurlardan da bir cıvık. Yani bunu katı yaparsanız hamurunuz, kurabiyeniz çok sert olur. Asla yenmez. Şöyle topladık hamurumuzu. Şimdi elimize sıvı yağ batırıyoruz. Şöyle sıvı yağı batırdık. Sıvı yağsız bunu yapamazsınız. Şöyle bir hamurumuzun içine şu hamuru döndürdük. Yuvarladık birazcık. Buna önce yumurtanın beyazına, sonra cevize batırıyoruz. Bakın. Olay şu. Ama biraz daha elim benim hamurlu olduğu için şekil veremedim. Şimdi hemen tekrarlıyorum. Elimizi sıvı yağa batırıyoruz. İki elimizi şöyle sürtüyoruz. Hamurumuzdan alıyoruz. Büyük büyük olacak bu. Bakın şimdi oldu. Şu. Önce beyaza batırıyoruz. Sonradan cevize batırıp koyuyoruz. Hemen bir tane daha yapayım. Hamurumuzu aldık. Avucumuzun içinde yağlı avucumuzda yuvarladık. Önce yumurtanın beyazına, sonra cevize batırıyoruz. Bu cevizli olan. Şimdi bir tane de ben pudra toz şekerli yapacağım. Yine aldık. Yumurtamızın beyazına batırdık. Toz şekere batırdık. Bir de konuşabilsem, bazen hızlı yapmak için konuşmayı da unutuyorum. Kusuruma bakmayın. Şimdi tek şu. Bakın. Evet arkadaşlarım, 2, 4, 6 tane ceviz yaptım. 2 tane şekerli yaptım. Şimdi şu kadar bir hamurum kaldı bakın. Bu hamurun içine ben üzümlü seviyorum. Şöyle bir avuç üzüm koyuyorum. Şöyle hemen yoğuruyorum bunu. Bakın. Şöyle hemen yoğurdum. Şimdi yine elimi yağa batırıyorum. Bunu da ister şekerli ister cevizli yapın. Şöyle hemen avucumuzun içine aldık, yuvarladık. Yumurtanın beyazına batırıyoruz. Cevizimize batırıyoruz. Bakın. Şöyle. Hemen yumurtamızın beyazı. Bu da şekerli olsun. Şöyle. Ve son hamurumuz. Bundan fazla çıkmıyor. İstiyorsanız daha küçük ve ama bunun özelliği büyük olması. Şöyle yumurtamızın beyazına batırdık. Tekrar cevize batırdık.
Bu arada arkadaşlarım hemen elimi yıkayıp geleyim. Evet arkadaşlarım, fırınımı 180 derecede kurabiye derecesinde alt üst turboda açtım. Şimdi bunların üstüne böyle çarpı bırakıyoruz. Şöyle. İnanın pastaneden şimdiye kadar niye aldım diyeceksiniz. Çünkü az malzeme, portakalın bol zamanı, isterseniz fındıklı hamuru her şeye değerlendirebilirsiniz. Şimdi fırınımıza giriyor. Orta derecede, orta katta pişiriyorum biliyorsunuz. Ben tek tepsi koyuyorum. Pişme süresini söyleyeceğim. Evet arkadaşlarım, şimdi ikinci tarife geçeceğim. Portakallı kurabiyemi yaptım, fındıklı kurabiye geleceğim. Arkadaşlar, portakallı kurabiye yaptım. Şimdi fındıklı kurabiyemi yapıyorum. Fındıklı kurabiyem için fındığını kokması için nasıl şöyle kokacak? Buram buram kavrulması lazım. Bu kavrulmuş tuzsuz fındık. Ben tekrar evde taze olsun diye güzelce şöyle yine kavrukluyorum. Bakın altını açtım. Bu kavrukluyor. Bu da bu kavrulsun. Şimdi gelelim tarifimize. Şöyle dolu dolu, bu yaklaşık 250 grama yakın katı yağ koyuyoruz. 2 çay kaşığı kabartma tozu koyduk. 2 çay kaşığı kabartma tozu. 3 kaşık şu tepeleme pudra şekeri. 3 kaşık pudra şekeri. Ben seviyorum. Nişastayı biliyorsunuz. Kurabiyelerimde, pastalarımda kullanıyorum. 2 kaşık nişasta koydum. Buğday, mısır fark etmiyor. Şimdi olay bu. Daha ununu koymadık. Bunu iyice yoğuruyoruz. Şimdi kendi kendine yediriyoruz. Krem şanti kıvamında oluyor zaten. Bakın. Şöyle bir kıvam. Bu arada fındıklarımız da kavruluyor. Altı kısık ateşte. Yakmadan kavurmamız lazım onları da. Şöyle biliyorsunuz. Şöyle güzelce kavruklandı. Şimdi onu kapattım. Soğuya dursun. Şimdi ölçüsünü, bardak ölçüsünü yağsına, pudra şekerine göre değiştiği için şöyle bir bardak oldu. Şöyle 2 bardak normal un koyduk. Şöyle yedirelim. Çünkü alabildiğinde bu değişiyor. Yağlardan bazen.
Bir bardak daha yiyecek. Toplamda 3 bardak oldu. Alışmaya çalışıyorum hanımlar. Ben göz kararı yapıyorum. Bazı şeyleri size de vermek istiyorum. Onun için böyle idare edin biraz beni. Alışacağım zamanla İnşallah. Yorumlarınız için herkese çok teşekkür ediyorum. Beni izledikleri için. Nişastayı da kıyır kıyır olsun diye katıyorum arkadaşlarım. İnanın çok güzel oluyor. Çok eski tarif bunlar. Kıymetlerini bilmemiz lazım. Şöyle 3 bardak ama böyle avucuma aldım. Şöyle bir şöyle de döndürmem lazım. Hamuru toplamam için. Ben tariflerin hepsini ölçülü bir şekilde videolarımın altına yazacağım. Şöyle bakın. Olay bu. Şimdi biraz soğusun fındıklarımız, geliyorum. Evet arkadaşlarım, hamurumu 10-15 dakika dinlendirdim. Şimdi avucumuzun içine kadar, şu kadar bakın. Fındık kadar. Şöyle parmağımızı bastık, fındığımızı koyduk. Şöyle kapatıp yuvarlıyoruz. Şöyle. Yumurta azıcık şeyin fındıktan bir büyük. Şu kadar bakın. Parmağımızın ortasına bastık. Fındığı koyduk, kapattık. Çok kolay. Bakın. Hemen aldık fındığının bir büyüğü. Parmağımızı bastık. Fındığımızı koyduk. Küçük küçük atıştırmak bunlar. Şöyle şöyle sıraladık. Evet. Şimdi tekrar bakın. Ben yuvarlayıp geleyim. Evet arkadaşlarım bakın. Fındığın bir büyüğü incecik. Kalın olmayacak bunun hamuru. Çünkü çok kabarmaması lazım. Fındıklı kurabiye bu adı üstünde. Fındıkları yiyeceğiz. İçine kavrulmuş fındıklarımızı koyduk. Bunu ben biraz sonra, çünkü portakallı kurabiyem pişiyor. Pişince sıcak fırına sokacağım. Bu fırından çıkınca bir sosa batıracağız. O sos ne? 1, 2, 3 yemek kaşığı toz şekerimiz var. 1 tatlı kaşığı da tarçın koyuyoruz. 1 tatlı kaşığı şöyle. Bunu güzelce harmanlıyoruz. Tarçını bol seviyorsanız bol da koyabilirsiniz. Şöyle biraz daha koyalım. Kendini göstersin. Evet. Şöyle yayalım bunu. Kurabiyelerimiz pişince bunun üstüne hemen bırakacağız. Göstereceğim zaten. Şu an portakallı kurabiyelerim görüyorsunuz. Şahane ötesi birbirine yapıştı. Biraz sonra görüşürüz. Arkadaşlarım. Evet. Portakallı kurabiyelerim Şöyle görüyorsunuz. Hemen fırınım sıcakken fındıklı kurabiyelerimi de ortaya atıyorum. Çünkü dedim size tek tek tepsilerde tek tek koyuyorum ben ki ortası altı iyi pişsin diyerekten. Şöyle bakın nasıl portakal kokuları geliyor. Harika. Soğusun. Size doku testini yapacağım, açacağım. O anda da fındıklı kurabiyelerim pişsin. Geleceğim. Evet, kurabiyelerim pişti. Fındıklı kurabiyelerim. Bunlar çok kızarmayacak çünkü böyle beyazlı. Şöyle atalım. Şimdi demiştim ya, tarçınlı bir şekerli sos hazırladık. Bunun içine dökelim. Şöyle. Şöyle yavaş yavaş yapalım. Evet. Arkadaşlarım, servis şeyim burada hazır. Sizi de çok bekletmek istemiyorum. Evet. Kurabiyelerimizi şöyle bakın, doku testi yapıyoruz. İçi fındıklı, dışı tarçınlı, toz şekerli. Şöyle bakın, bir tanesini attım. Bu da portakallı kurabiyemizin doku testi. Bu üzümlü olan, bir tane de cevizlisini yapayım. Şu da buram buram portakal kokusu. Evet arkadaşlarım, size iki tarif yaptım. İnşallah beğenerek yaparsınız da veya yersiniz eşinizle, dostunuzla. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.